Can TV24 Haber Merkezi'nden iyi akşamlar diliyorum. Bugün 5 Mart 2020 Perşembe. Erzincan Ziraat Odası Başkanlığı tarafından organize edilen çiftçiler toplantısı 9 Mart 2020 Pazartesi günü saat 10'da İl Müftülüğü toplantı salonunda gerçekleştirilecek. Erzincan Ziraat Odası Başkanlığı tarafından organize edilen ve çiftçilerin katıldığı değerlendirme toplantısında sulama suyuna yapılan zamlar ve Erzincan'da çiftçilerin içerisinde bulundukları durumu değerlendirmek için daha önceden yapılan birinci toplantının ardından 9 Mart 2020 Pazartesi günü saat 10'da İl Müftülüğü Konferans Salonu'nda ikinci değerlendirme toplantısı yapılacak. Erzincan Valisi Ali Arslantaş, Erzincan Milletvekilleri Süleyman Karaman ve Burhan Çakır, Erzincan Belediye Başkanı Bekir Aksun, siyasi partilerin il başkanları, ilgili kamu kurum ve kuruluş müdürleri, muhtarlar ve çiftçilerin de davet edildiği ikinci çiftçi değerlendirme toplantısı hakkında açıklama yapan Erzincan Ziraat Odası Başkanı Tamer Geyik toplantı hakkında bilgiler verdi.
Değerli üreticilerimiz, Suriye'nin kuzeyinden yaşanan İdlib bölgesindeki çatışmada askerlerimiz şehit olmuştu. Ölen askerlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Bu nedenle toplantımızı ertelemiştik. Sulama suyu ve çözüm önerileri konulu toplantımızı pazartesi günü ayın 9'unda saat 10'da Müftülük toplantı salonunda yeniden gerçekleştireceğiz. Bu toplantımıza Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, ilgili kurum müdürlerimiz, sivil toplum örgütlerimiz, siyasi parti il başkanlarımız ve siz değerli üreticilerimizi davet ediyoruz. Hepinizi pazartesi günü ayın 9'unda saat 10'da Müftülük konferans salonunda, toplantı salonunda bekliyoruz. Saygılarımla.
Sayın Başkanım, toplantıda neyi konuşacaksınız?
Toplantıda sulama suyu ücretlerini görüşeceğiz. Bununla ilgili sayın milletvekillerimizden ve valimizden bu konuyla ilgili destek olmalarını bekleyeceğiz. Biliyorsunuz sulama suyu ücretlerine enerji maliyetlerinin yüksek oluşundan dolayı çok afaki bir zam yaptı. Biz bu zamları üreticilerimiz adına kesinlikle kabul etmiyoruz. Yani şöyle ki geçen yıl pompaj bölgesindeki sulama ücretleri bir dönüm 150 lira iken bu sene 285 TL'ye çıkarıldı. Cazibe bölgesinde de 40 lirayken bir dönümü 60 TL'ye %50 gibi bir zam uygulandı.
Bu konuyla ilgili üreticilerimize ne yapabilirler, nasıl edebilirler? Burada siyasi partilerimizi, milletvekillerimizi, valimizi bir araya getirerek bu konuda çözüm önerilerini görüşeceğiz.
Erzincan İl Kültür ve Turizm Müdürü Arda Hep, Erzincan'da sahnelenecek olan Şapka adlı tiyatro oyunu ile ilgili olarak bilgiler verdi. Erzurum Devlet Tiyatrosu tarafından 2019-2020 tiyatro sezonu kapsamında Tuncer Cücenoğlu'nun yazdığı, yönetmenliğini ise Birkan Güngör'ün yaptığı Şapka adlı tiyatro oyunu 7 Mart 2020 Cumartesi günü saat 19'da Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Profesör Doktor Erdoğan Büyükkasap Kongre ve Kültür Merkezi salonunda sahne alacak. Erzincan İl Kültür ve Turizm Müdürü Arda Hep, Erzincan'da sahnelenecek olan tiyatro hakkında açıklamalarda bulundu.
Kültür ve Turizm Bakanlığımızın Erzurum Devlet Tiyatroları tarafından hazırlanan 2019-2020 sezonunda gösterime giren Şapka isimli oyunla Erzincan'daki tiyatro severlerin izlenimine sunacağız. Oyunumuzda Kanada'dan askerliğini yapmak üzere ülkesine gelmiş olan bir arkadaşımızın askerliği süresince başından geçen komik olayları anlatan bir oyun izleyeceğiz. Oyunumuz 7 Mart 2020 Cumartesi günü Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Erdoğan Büyükkasap Kongre Merkezi'nde akşam saat 19'da sergilenecek olup oyunumuzla ilgili biletler Erzincan İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzden temin edilebilecektir. Oyunumuzda devlet tiyatrolarımızın tam bileti 9 lira, öğrenci bileti 6 lira olan tarifesi uygulanacaktır. Bu eğlenceli oyunumuza tüm tiyatro severleri bekliyoruz.
Erzincan Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Zeki Polat, 1-7 Mart tarihleri arasında kutlanan Muhasebeciler Haftası dolayısıyla açıklama yaptı. Erzincan Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Zeki Polat, 1-7 Mart Muhasebeciler Haftası sebebiyle açıklamalarda bulundu. Her yıl 1-7 Mart tarihleri arasında Muhasebeciler Haftası'nı kutladıklarını dile getiren Polat, meslekte emeği geçen herkese de teşekkür etti.
1-7 Mart Muhasebe Haftası'na önemine geçmeden önce bizim için daha önemli olan, ülke için daha önemli olan Suriye'de şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Biz her ne kadar üzülsek de onlar kadar, onların hissettiği kadar acı hissetmeyiz. Bunu biliyorum. Onun için de tekrar bu gencecik tohumların ailelerine, arkadaşlarına, dostlarına sabırlar ihsan ediyorum.
1-7 Mart muhasebe haftası, muhasebeci arkadaşlarımızın, daha doğrusu yeni adıyla mali müşavir arkadaşlarımızın kutladığı bir hafta. Bu haftada oda olarak neler yaptık derseniz, neler yapılması gerekiyorsa onu yapmaya çalıştık. Benim en büyük inancım bu haftanın kutlanması için ilk önce bu mesleğin biliniyor olması ve bu mesleği yapanların da bu meslekteki önemini biliyor olması diye düşünüyorum. Onun için de şehrin her yerine, billboardlarına, muhasebe, mali müşavirlikle ilgili sloganları astık. Halka bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki böyle bir meslek var ve çok önemli bir meslek. Bu meslek sadece kendisinin ekonomik gücü kazanmasından öte ülkenin ekonomisine sağladığı katma değer açısından çok önemli bir meslek. Her bir büro birer vergi dairesidir diyoruz. Çünkü verginin en başından toplanmaya başlayacağı aşamaların en başından itibaren bütün aşamaları gerçekleştiren mali müşavirlerdir. O nedenle mali müşavirler çok önemli bir meslek icra ediyorlar. Katkı açısından bir doktorun hastasına sağladığı sağlık, insana daha doğrusu. Bir avukat bir insanın hak ve hukukuyla ilgili savunmasından dolayı sağladığı katkı. Ama mali müşavir de insanlar için çok önemli olan, hele günümüzde çok çok önemli olan, parasıyla ilgili bütün haksızlıkları koruyan bir meslek dalıdır. O nedenle önemli bir meslek icra ediyoruz. Bu mesleği icra etmekten de onur duyuyoruz. Bu nedenle de tekrar böyle bir haftayı da kutladığımız veya böyle bir haftaya da sahip olduğumuz için ayrıca mutluyuz. Bu haftanın ülkemize, memleketimize, şehrimize de katma değer sağlaması için çok daha çok çalışmamız gerektiğini biliyoruz. Bu vesileyle bu imkanı bize tanıdığınız için sizlere bütün meslektaşlarım adına teşekkür ediyoruz.
Erzincan Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Hakan Sudaş yapmış olduğu açıklamasında üyelerimizin haftada bir gün dinlenmeye ihtiyacı var dedi. Erzincan Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Hakan Sudaş, son günlerde berberlerin Danıştay'la ilgili kararı medyada haber olarak yayınlanması üzerine Erzincan Berberler Odası olarak bu karara itirazımız var şeklinde konuştu. Konu üzerine Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Hakan Sudaş, bu kararın üyelerimizin, berberlerimizin huzurunu kaçırmaktan başka bir şey olmayacağını dile getirdi.
Değerli basın mensuplarımız, son günlerde berberlerin tatiliyle ilgili Danıştay kararı medyada bayağı bir Haber olarak yayınlanmış bulunmakta. Tabii ki bu duruma ben şöyle açıklık getirmek istiyorum. Biz Erzincan Berberler Odası olarak itirazımız da var Danıştay'ın kararına. Şöyle ki 2012 yılında açılmış bir dava ki o yıllarda zaten 394 sayılı hafta tatili kanunuyla belediyeler bu işe yetkili karar verebiliyorlardı ama şu anki 2015 yılında çıkan 6585 sayılı perakende ticaretin düzenlenmesi hakkında kanunun 13. maddesiyle yetki valiliğe verilmiştir. Belediyelerin yalnızca denetleme görevi vardır. Yani Danıştay'ın almış olduğu karar şu an zaten yürürlükte olmayan 394 sayılı hafta tatili kanunuyla ilgili yapılmış bir uygulamanın bozma kararıdır. Dolayısıyla bu tabii ki bilgi kirliliğinden başka ve üyelerimizin, berberlerimizin de huzurunu kaçırmaktan başka bir şey değil. Biz oda olarak zaten üyelerimizin yoğun talebi doğrultusunda bu çalışmayı yapıyoruz. Neticede üyelerimiz de insandır ve bunların da haftada bir gün dinlenmeye ihtiyaçları vardır. Fakat burada Danıştay kendi egolarını tatmin etmek üzere mi artık ne diyeyim yani azınlığa göre karar almaktalar. Biz ama oda olarak üyelerimizin çoğunluğunun tabii ki talebi doğrultusunda bu kararı alıyoruz. Yine belirttiğim gibi belediyelerin bu konuda artık karar verme yetkisi yoktur. Yalnızca denetleme yetkileri vardır. Ha, bunda da tam yerine getiriyorlar mı? Hayır, onu da getirmiyorlar. Eksik görev yapıyorlar. Daha henüz bizim Erzincan için söyleyeyim mesela. İdare Mahkemesi'nin yine bir üyenin açmış olduğu dava doğrultusunda bozma kararı verildi. Fakat valilik bunu Erzurum Bölge İstinaf Mahkemesi'ne de tabii ki itirazını yaptı. Daha henüz netleşmeyen bir kararı belediyemiz şu an uygulamaya koymaktadır. Denetim görevini yerine getirmemektedir. Bu da üyelerimiz arasında tabii ki üzüntüyle karşılanmaktadır. Üyelerimizin de huzurunu kaçırmaktadır. Biz bu tatili istiyoruz. Üyelerimiz özellikle çok istiyorlar. Onların da haftada bir gün dinlenmeye ve çoluk çocuğuna da zaman ayırmaya hakları vardır diye düşünüyoruz.
Oda üyeleri ise yapmış oldukları açıklamada tatil olmasını istiyoruz çünkü çok yoruluyoruz, biz de dinlenme ihtiyacı hissediyoruz diye konuştular.
Salı günlerinin tatil olmasını istiyorum. Çünkü vücudumuz çok yoruluyor. Bedensel çalışılarak yapılan bir iş. Vücut yorulduğu için bir gün dinlenmeye ihtiyacı var diye düşünüyorum ben. 10 yıldır bir fiil işin içindeyim. Yani salı günlerinin tatil olmasını istiyorum. İnisiyatifimizi kullanalım. Biz tatil yapıyoruz ama resmi olduğu zaman bunu müşteri de artık bilinçlendi. Bilinçlendiği için salı günleri gelmiyor zaten.
Salı günlerinin tatil olması benim için çok iyi oldu. Hani, Salı günü olmadığı zaman kendi aramızda kullanıyorduk ama yoğun oluyoruz. Hani çalışan az olduğu için. O yüzden salı günleri benim için çok iyi olacak tatil olması.
Merhaba, ben 9 yıldır iş yeri işletiyorum. Bunun dışında 18 yaşından beri ben bu sektörün içindeyim. Salı tatil için biz çok uğraştık ama bir türlü bir araya gelemedik hiçbirimiz. Bu salı tatilin bozulmasını istemiyorum. Hafta içi olması daha iyi. Hastane işlerimiz oluyor, banka işlerimiz oluyor. Hafta sonları bunları yapamadığımız için hafta içi çok çok iyi oldu. Bir de şu anda ben kendi adıma konuşuyorum, evliyim. Eşime ve evime zaman ayırmak istiyorum. Eskiden bu yoktu ve çok yoruluyorduk. Stresli bir işimiz olduğu için bu çok çok iyi oldu. Bunun bozulmasını istemiyorum.
Erzincan'da ilk defa yapılan okul sporları floor curling il birinciliği müsabakaları başladı. Erzincan'da ilk defa yapılacak olan okul sporları floor curling il birinciliği müsabakaları başladı. 11 takım birincilik için yarışacak. 2019-2020 okul sporları programına eklenen floor curling branşında 4 kız, 4 erkek, 3 karma takım müsabakalarda yarışacak. Merkez Spor Salonu'nda yoğun katılımın yaşandığı müsabakalar çekişmeli geçiyor. Müsabakalar hakkında bilgiler veren beden eğitimi öğretmeni Öznur Binici, bu spor iki asil bir yedek oyuncuyla oynanan spordur. Erzincan'da ilk kez uygulamalı olarak oynanıyor dedi.
Ben Öznur Binici, beden eğitimi öğretmeniyim. Okul sporlarına floor curling'de öğrenci getirdik. Şu an onların müsabakası içeride oynanıyor. Floor curling iki tane asil, bir tane yedek oyuncuyla oynanan bir spordur. Onun dışında söyleyeceğim.
Erzincan'da ilk defa yapılıyor galiba hocam.
Evet, Erzincan'da şu an malzeme teminatı ilk kez yapıldı. Yeni geldiği için bu sene ilk kez uygulamalı Erzincan'da oynuyorlar. 4 kız, 4 erkek takımımız var. 3 tane de karma takım olmak üzere toplam işte 11 takımın katıldığı bir branş, kazanan gruplarda Erzincan'ı temsil edecektir.
Can TV 24 Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenini izlediniz. Yayında ve yapımda emeği geçen ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Sizlere de mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalınız.